Daireden son çıkan kazanır. Hadi.
Oyuncu aile.
Evet canlar, daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Burada gördüğünüz gibi tüm canlarla toplandık. Ne yapacağız biliyor musun? Kocaman bir daire var canlar.
Ne yapıyoruz?
Bu daire yavaş yavaş küçülüyor ve doğal afetler oluyor. Meteor yağıyor, kasırga geliyor, aramızdan bazılarına bir özellikler geliyor.
Oo. Ya hayır.
Dairede sona kalmaya çalışıyoruz.
Hayır ya.
Daire küçüldüğü zaman birinci olacağız. Canlar burası oyunu başlayacağımız yer. Ya bu ortada durursak hazırız demek oluyor. Böyle daire gibi bir yere gideceğiz biraz sonra. Dediğim gibi değişik değişik olaylar olacak. Sonuna kadar izlemeyi, mükemmel sayıda beğeni atmayı, Oyuncu Aile Roblox kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başlıyor, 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 çok güzel. Canlar böyle kocaman kırmızı bir daire var. Şu an diğer arkadaşlar teleport oluyor.
Oo.
Buraya geliyor. Hayır, 3 kişi değiliz. Diğerleri niye gelmedi?
3 kişiyiz şu anda.
Hayır, diğerleri neden gelmedi?
Gelmediler.
Şaka mısınız?
Gelemiyorlar. Hayır, 3 kişiyiz.
Bir sürü kişiydik.
Evet, birçok kişi vardı.
Hayır ya.
Sarılı abinin kafasına çıkacaktık.
Tamam olsun.
Neyse şu abi Sarılı abi zaten. Bunun kafası. Mavili abi nerede?
Meteor geliyor canlar. Meteor geliyor. Nerede? Nerede geliyor mu? Aa, geliyor.
Oo.
Geliyor. <laughs> Tamam dur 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 dur.
Oo, kafana düşmesin. Ay tam kafanda.
Niye biz 3 kişi kaldık?
Çekil.
Niye biz 3 kişi kaldık?
Çekil.
Aa, bombayı bana verdi.
Ya.
Bombayı al. Bombayı al.
Al al at at.
Al bombayı. Al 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 al. Al. Verdim o kıza.
<laughs> Hayır.
Çekil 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 çekil. Ya bizim bir sürü kişi olmamız lazımdı.
Ya var ya.
O kadar kişi nereye gitti?
Onlar acaba başka adalarda mı? Her adaya 3 kişi mi geliyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Buradan burada tamam 2 kişi kaldı.
Ölüyorduk.
3 kişi arasında birinci olursak mükemmel. Mükemmel.
Ölüyorduk.
Mükemmel. Mükemmel. Mükemmel.
Abi niye zıplıyorsun?
Zıplama özelliğimiz var. Zıplama özelliği geldi.
Tamam çok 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 çok.
Ay lav geliyor. Lav geliyor. Lav geliyor. Lav geliyor.
Hayır hayır.
Zıpla zıpla. Tamam tamam tamam. Bir şey olmadı. Biz burada durursak kazanırız sanırım. Aa sen kaldın orada.
Öyle mi?
Nasıl çıktın?
Ne, hayır çıktı. O zıplama sende vardı, onda yok mu zannediyorsun?
Ay her yer lav oldu bak. Ya bir sürü kişi olsaydık işte.
Ay hayır hayır gitmesene, düşeceksin.
Ay bir şey olmaz. Bir şey
Ya düşeceksin düşeceksin işte, al düştün.
Ben nasıl düştüm? Sen mi ittin beni?
Al.
O itti beni.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Beni o itti.
Hiç bahane bulma bak.
Ha tamam, o kazandı.
Kupayı kazandı.
Canlar hemen diğer oyuna geçiyoruz. Evet canlar, şimdi bir sürü canla birlikte geldik.
Woohoo.
İki kişinin arasından, 3 kişinin arasından ikinci olmak kolaydı. Bunların arasından ikinci ya da birinci ol bakalım.
<laughs> Hadi bak.
Bir sürü can var.
Ay ama var ya kaçacak yer yok. Eğer...
Hem kaçacak yer yok. Halkadan çıktığımız zaman bak şunun canı gitti biraz, gördün mü? Halkanın dışında kaldığım zaman bak bunun da gidecek mesela, bak birazcık canı gitti.
Evet.
Halkanın dışında kaldığımız zaman canımız gidiyor. Kafamıza meteorun çarpmaması lazım. Kasırgaya yapışmamamız lazım. Ya bir sürü şeyden kaçmamız lazım.
Ya doğal afetler bizden uzak dur kardeş.
Aynen. Aynen. Bize gelme dostum. Başlıyor. Başlıyor.
Hadi.
36 tane player var. İlk olay gelsin bakalım.
Oo çok iyi.
İlk olay gelsin.
Olayımızı alalım. Gönder gönder gelsin.
Daire mi kısalıyor? Daire küçülüyor sanırım şu an.
Gönder gönder gelsin.
<laughs> Volcano Event.
Ay ilk olayımız dairenin küçülmesi mi?
Volkan gelecek.
Aa!
Hayır.
Hayır, nereye gideceğiz?
Hayır volkan atıyor. Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır. Çok kötü geliyor.
Vurdu mu bir tane? Bana bir tane küçük geldi.
Çok kötü.
Bana bir tane küçük geldi.
Çok kötü.
Ya.
Baksana bazılarının canı iyice gitti. Tam çok güzel canlar. Bundan kaçtık ama lav geliyor. Şuradan bak. Tam bir dakika. Hayır, hayır, hayır.
Ya hayır hayır. Hayır.
Burada hiç kımıldamayacağım.
Bastığın yerlere kımıldama bence de.
Tamam. Bak boing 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 şey çıkıyor.
Tamam. Hayır hayır.
Hayır itme, itiyorlar.
Hayır, ne yaptılar?
Ne yaptınız? Oyunun dışına aduket yaptı biri bizi.
<laughs>
Ama neredeyse hepsi öldü. Şu an 6 player kaldı.
İyi de bizi kim attı?
İnanamıyorum.
Sana diyorum zıplama diye.
Biri tepik vurdu bize.
Ya zıplama dedim.
Tepti bizi, tepti. 4 kişi kaldı.
Ama zıplama dedim ya.
Zıplamayla alakası yok. Ona bir özellik geldi. Oyun dedik senin dedi tepik hakkın var dedi.
<laughs>
Tıp diye bize vurdu o da.
Düşünüyorum.
Aynen öyle olduk. Oyun dışına attı. Yeni oyuna giriyoruz canlar. Canlar yeni halkaya geldik. Artık bu halkada ne olur birinci olalım. Kaç kişiyiz?
Bak.
Kaç kişiyiz? Tam burada daha az canız.
Bakın. Bakın dek durun.
Tekme mekme atmayın bize.
Tek atmayın. Çok kızarım.
Ama bize bir gelirse o tekme hakkı diyormuşum.
<laughs> Biz de kullanırız o hakkı ha.
Görüşürüz o zaman. Canlar güzel doğal afetler gelirse. Yani şu an toplasa 15 kişi varız yokuz bence burada.
Ya güzel doğal afet nedir ya? Doğal afetlerin hepsi kötü.
16 kişiymişiz. Ya kötü de en azından sona kalmamız lazım. Bak bunlar halkanın dışına çıktı ya birazcık mesela, gördün mü?
Ya tahminin o kadar doğru çıktı ki 15 kişi kaldık.
Canı yarıya indi. Aynen 15 kişi kaldı.
15 kişi.
14. Halkanın dışına gidip intihar ediyorlar.
Aa! Neden ama neden?
Ya da bir şeyler oluyor. Bak birilerine özellik geliyor.
Abi gidiyor evet.
Özellik geldiği zaman o arkadaşında kullanıyor, onu oyunun dışına atıyor. Bana vurmayın. Bana vurmayın.
Ya gidin.
Birinde rastgele zıplamama özelliği var.
Gidin Allah'ınızdan bulun.
Zıplayamama özelliği. Nadia 22 45 678 artık zıplayamayacak.
<laughs> Bize ne oldu?
Şimdi Blender geliyor. Hayır hayır zıplayacağım.
Ay!
Bir dakika bak dönecek dönecek Blender.
Hayır! Zıpla!
Hobele. Hobele.
Ya var ya zıpla!
Hobele. Dur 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 geldi geldi. Hobele.
Zıpla! Ya geç kalıyorsun bence.
Hobele.
Bence geç kalıyorsun var ya, içinden geçecek o blender senin.
Hobele. Hayır hiç canımı almadı. Hop. Canım full şu an.
Ya var ya.
Hadi artık yeter hop.
Ya!
Tamam güzel. 11 kişi kaldık canlar. 5 kişi eledik. 16 başlamıştık.
Yalnız benim efektler ya!
<laughs>
Karate efektleri falan.
Şimdi ne gelecek?
Ne gelecek? Gönderin gelsin ya.
Şimdi aramızdan rastgele bazılarına özellik veriyor ya, onları fark edemiyoruz.
Evet ama biz de denemeyin, gözünüzü seveyim.
Yukarıdan bir şey mi geliyor? Aynen aynen. Biz kenarda köşede sakin sakin takılan bir canız.
Yani gözünüzü seveyim, bulaşmayın bize. Aa toplar.
Toplar geliyor aynen. Aynen kafamıza düşerse canımızı alacak.
Eyvah. Eyvah hayır.
Hayır hayır canımızı azaltmayın. Ne olur canımızı azaltmayın.
Hayır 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 canım, toplardan hayır hayır hayır.
Geliyor mu? Geliyor mu? Şu kafama mı geliyor? Hayır.
Kaçman lazım dostum.
Nasıl anlayabilirim nereye geldiğini? Gölgesine bakıyorum anlaşılmıyor.
Gölgesi geliyor da.
Güzel canlar, bayağı bir canları azaldı.
<laughs> Bitmiyor mu?
Ha bak şu halkanın tam burada durabiliyormuşuz.
Ya canın gitmiyor mu tam orada durduğun zaman? Oo!
Aa şey.
Meteorlar geliyor.
Aynen.
Ya!
Şu an meteor var. Aynı zamanda şey var. Ne mi?
Çift zıplama mı ne?
Yer çekimi sanırım etkisiz olacak birazdan. Yani daha hızlı zıplayabileceğiz.
<laughs> Hayır hayır.
Daha yukarı zıplayabileceğiz.
Hayır.
Meteor kafama düşüyor. Tam lav geliyor, lav geliyor, lav geliyor.
Çık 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 çık. Lav geliyor. Lav lav ne oldu?
Hayır hayır. Burada dursam kimse var mı yanımızda?
Kafamıza mı geliyor?
Kimse var mı? Ne olur tepik mepik atma bizi. İttirme bak, sakin sakin duruyoruz.
Ya itelemeyin.
Dur şuraya gideyim.
İtelemeyin. Hayır zıplama artık.
Tamam kımıldamıyorum.
Dur orada.
Ha bak itecek gibisin seni, itme beni.
Dur sakın.
8 kişi kaldık zaten.
Sakın Pablo. Pablo sakın. Herkes bir yerde dursun. Kimse kimseye bulaşmasın lütfen.
Ah, ne olduk?
Tam bitti bitti. Meteor bitti. Çok güzel canlar. Çok güzel.
Ne olduk demişim, içimizden bir geçtin gitti lan.
<laughs> Yine meteor geliyor.
Nereye bitti? Olamaz dostum. Kafamıza kafamıza yiyeceğiz.
Kaç kişi? 8 kişiyiz. Hayır hayır. Toplu durmayalım. En azından ayrı durmamızın avantajını görelim.
Toplu durursanız var ya kafanıza.
Ay. Şu an benim canım hiç azalmadı biliyor musun?
Hayır hayır. Ya o çok iyi de niye biz göremiyoruz?
Kar topu.
Niye göremiyoruz?
Şuradan, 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 şuradan büyük kar topları geliyor.
Niye göremiyoruz? Hayır.
Bak tam burada durursam hiçbir şey olmaz.
<laughs> Ya hem ya o bir yıkılırsa, o bir yıkılırsa kaç.
Çünkü önünde engel var. Gördün mü? Çözdük, çözdük. Hayır. Hayır. Şu an benim canım hiç gitmedi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Diğerlerinin canı yarım.
Ne oluyor?
Şu an volkan event oluyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Şu an kafamıza volkan daha patlıyor.
Geliyor. Geliyor.
Lav geliyor.
Ya böyle fışkırır mı?
<laughs>
Yılların coğrafyacısı böyle fışkırma görmedim ya. Bu nedir ya? Hayır.
Ha, geldi mi? Canımız çok az azaldı. Hayır, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hayır.
Tamam, tamam, tamam.
Nerede canımız nerede? Ay şimdi gördüm.
Şurada çok çok küçük azaldı canımız.
Şimdi gördüm.
Şu an 8 kişi kaldık canlar. Ben birinci olabileceğimize inanıyorum.
Ay. Ay kalbim duracak.
Gerçekten inanıyorum. Hadi hadi güzel bir etkinlik.
Yeter.
Ay biri gitti.
Oo patlama.
Çok kötü gitti.
Gördünüz mü? Havada kaldı.
Şu an birine kılıç özelliği geldi. Birinin elinde kılıç var.
Aha gördüm.
Bak bak bunda kılıç var, zarar veriyor. Ay bize bulaşma.
Hayır öldürdü. Başka var mı?
Gelme.
Hayır.
Tamam, bir tane bir kişi gitti. Tamam çok güzel, çok güzel.
Hayır gitti mi?
Hiçbir şey olmadı.
Gitti mi? Kılıcın gitti mi?
Gitti kılıcı.
Ha tamam bekliyoruz.
Bize de burger özelliği gelmiş. Ne yapıyor burgerle?
Ne yapıyoruz burgeri?
Ha canımız fulleniyor. Elimde bir burger daha var.
He bu iyiymiş ya.
Güzel. Ben bilmiyordum.
Tamam kardeş, burger verdiğin için çok sağ ol.
Tamam, rastgele birine daha burger gelecek canlar. Kime geldi? Ha bize de geldi.
Kime geldi?
Çok güzel. Herkese gelmiş.
Ha işte yiyin güçlenin diyor.
Şu an sanırım bir şey söyleyeyim mi?
Yiyiniz güçleniniz.
Bir hediye geldi. Bu ne?
Ne?
Bu ne? Biz alabilir miyiz?
Ne bu?
Biz çekil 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 çekil.
Ne bu? Niye her şeye biniyoruz biz?
Kim aldı bunu? Biz aldık.
Kim aldı?
Daha uzağa zıplayabileceğiz. Yer çekimi etkinliği aldık canlar.
Oo, hu hu.
Şu an yer çekiminden bağımsız olarak zıplayabiliyoruz.
Elimizde de yay var.
Şu an bir dakika boyunca birine daha özellik gelmişti.
<laughs>
Bak şuraya da özellik drop düştü.
Kime ne özellik?
Almaya gidiyor ama bir sürü canı gidecek kesin.
<gasps> Canı gidecek, gitme sen. Sen gitme.
Dostum öleceksin, öleceksin.
O hayır.
Bomba aldı geldi. <laughs>
Sen de patlar inşallah. <laughs>
Ya hayır, ona niye korunması var, onun kalkanı var, ona niye bir şey olmuyor?
O kalkan özelliği gelmiş demek ki.
Güzel.
Dışarıda kal sen demişler. Hepsi zıplıyor. Nasıl bir özellik bu?
Biz nasıl birinci olacağız?
Ya böyle böyle olur mu canım?
Ay, ne oldu? 3 kişi birden gitti.
Ne oluyor? Niye 3 kişi gidiyor?
Şu an ne olduğunu hiç anlamadım. Aa, biri daha gitti. Birine tepik vurdu biri. Bak şu şey ya, itebiliyor oyunun dışına.
Hayır ya.
Bak oyunun dışına itti.
Pigman! Hayır Pigman!
Git.
Hayır!
Çok az da canı kalmıştı. Keşke gitseydi. <laughs>
<laughs> Sen itme, milleti niye itiyorsun ya?
Ya sonuçta birinci olmamız lazım.
Tamam olacağız da burası Squid Game mi?
Güzel canlar, şu aradan 5 kişi kaldık. Birkaç kişi daha gittiği zaman ilk 3'e girebileceğiz diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Hadi biz zıplıyoruz da ne gelecek?
Tornado! Hortum geliyor.
<gasps> Hayır.
Nereden geliyor? Buradan geliyor.
Aa, arkanda.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır, hayır. Bana...
Gölgeniz gördün mü?
Gölgesini gördüm, korktum. Buraya gelme. Bak o nasıl oluyor? Aa o gitti. Güzel.
Aa o gitti diyor.
Biri bizi fırlattı.
Aa, hayır.
Öleceğim mi düşünce? Düşünce öleceğim mi?
Burgerımız yok mu burgerımız?
Güzel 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 zıplayabiliyoruz. Güzel. Mükemmeliz canlar.
Tamam yayımız gitti herhalde. Yo yay da geldi.
Yok, yayımız da var. Kılıç geldi bana.
Hay, salak dön.
Bana kılıç geldi.
Dön.
Gel buraya. Gel.
Hayır.
Zıplama.
Bunlar gitti.
Biz bu kılıcı kullanamadık.
Hayır. Hayır, kılıç gitti.
Kılıç da gitti.
Daire küçülüyor. Zıpladıkları için kullanamadık. Keşke canaz alan biri vardı. Onu da kullansaydık. Sen miydin canaz? Daire küçüldü.
Sen niye bak bak var ya o dışarıya kim atıyordur?
Kartopu geliyor. Şu var ya, canı az bunun.
<gasps> Ya!
Buna çarpsa kartopu keşke. Bize çarpmasın ama.
Hayır hayır hayır, kaç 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 kaç
Ay, çarptığı zaman bayağı uzağa götürüyor. Tam buradan korunuyorum canlar.
kaç kaç ya var ya buradan.
Bana gelmiyor. Evet.
Hayır ama kafana kafana geliyor.
Volkanlar falan arttı böyle. Hadi artık ya, birinci olayım.
Ay birazcık gitti.
Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur.
Burgerımız yok mu? Canımız gitti.
Var var, bayağı burgerımız var. Yiyebiliriz.
Hayır can gelmiyor.
Yemedim ki. Neden yemedim?
Hayır.
Yedim. Tamam, şu an geldi.
Ya toplar geliyor.
Artık kime geldi? Birinde şey var, kılıç var birinde. Kimde kılıç var?
Hayır.
Ha, bende var kılıç.
<laughs>
Gel buraya. Daha al, iki kişi kaldık.
Hadi o.
Hadi şuna da.
<laughs> Biraz suikastle birinci olduk ama olduk yani.
Birinci olduk. Yapacak bir şey yok. Oyun kılıç verdi bize. Oyuncu aile winner.
Kakao.
Canlar, devamının gelmesini istiyorsanız ya da güzel güzel Roblox oyunlarının devamını izlemek istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve güzel bir yorum bırakmayı unutmayın.
<laughs> Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.